Merhaba arkadaşlar. Önceki koşu yarışındaki Sude, Buse ve Zeynep burada. Bu sefer hem zıplayacağız hem de nefesimizi, daha doğrusu zıplayarak nefesimizi tutmaya çalışacağız. İlk yarışmacıları açıklıyorum. Buse ve Zeynep.
İlk Zeynep ve Buse yarışacak.
Yo, Sude ve Buse.
İlk ben ve Buse yarışacak.
Yanlış dedim arkadaşlar.
Hem nefesimizi tutup hem de zıplayacağız.
Şimdi.
Dayanamayan pes deyip bırakacak.
Evet.
Hadi başlayalım.
Tamam. Hadi tutun. 2, 3. Arkadaşlar şu an çok çekişmeli bir maç oluyor. Buse bırakacak gibi. Buse ağzını kapat. Sude ağzını kapat. Oradan nefes alıp veriyorsunuz. Çakallar sizi. Ay çakallar. Arkadaşlar bu turun kazananı da Sude İpek oluyor.
Kazandım. Ben kazandım.
Şimdiki yarışmacılarımız Sude ve Zeynep.
Evet, Zeynep için Ben durup
Hazır. Hazır. 1, 2, 3 zıpla. Arkadaşlar Zeynep'e bakın nasıl zıplıyor. Minicik. Mini. Arkadaşlar Zeynep. Zeynep ağzını kapat. Su. Zeynep inanılmaz arkadaşlar, inanılmaz, inanılmaz bir şey. Bir şampiyonu Zeynep İpek yendi.
Kazanan Zeynep İpek. Ya diğer turda da o yenmişti. Nasıl oluyor ya bu?
<laughs> Buna da
Bitiyor.
bitmiyor arkadaşlar. Şimdi sıra Turan ve Buse'de.
Evet. Ay, çok heyecanlıyım.
Merhaba arkadaşlar. Çekiyoruz. Çıkar maskeni. Hazır.
1, 2, başlayın. Nefesler tutuldu, zıplamaya başlandı. İkisi de pes etmeyecek gibi. Buse yerinde hiç duramıyor. <laughs> Turancık <laughs> pes etti. <laughs>
Arkadaşlar.
Buse kazandı.
Onu yeneceğimi biliyordum arkadaşlar. Bir keresinde göz kırpmama yarışında ben kazanmıştım.
<laughs>
Arkadaşlar var ya, bu çok sinsi biri. Tilki bu, tilki.
Evet, şimdi Turan'la Zeynep yapacak.
Sude ile yendi beni. Gel bakalım.
Hadi. Geç Zeynep, şöyle yanına geç Turan abinin. Evet. 1, 2, 3, başla.
1, Hadi hadi zıpla zıpla.
Evet. Zeynep, hadi Zeynep. Zeynep kazanacaksın.
Tuğrem pes etti. Zeynep kazandı.
Arkadaşlar ben nefesimi tutamıyorum ama niye?
<laughs> Zeynep çok şanslısın. Her turda kazanıyorsun maşallah.
Evet, çünkü aslında nefesimi tutamıyorum hoplayınca.
Şimdi Zeynep'le ben yapmayacağım.
Bozuluyor, o yüzden elimi ağzımla kapatıyorum.
Peki şimdi sıra kimde?
Sıra bende.
Sıra? Hayır, siz ikiniz yaptınız ya.
Kazananla ikisi.
Arkadaşlar şimdi başka bir oyuna geçiyoruz. Başka bir oyun. Koşarak zıplama.
Koşarak zıplama var.
Şimdi biraz zorlayacağız arkadaşlar. 3 tur yapacağız. Şimdi anlatıyorum. Şu çöpten başlıyoruz.
Diğer
Şu ilerideki sarı çöpe kadar zıplayarak koşuyoruz.
zıplayarak koşmak kolay olacak.
Yok mu?
Böyle.
Evet arkadaşlar. Zeynep gel.
Özlem.
İlk yarışmacılar Sude ve Buse. Zeynep arkaya çekil.
Zeynep sen kenara çekil. Sen oraya gel.
Zeynep sayacak. Zeynep sayacak.
1, 2, 3.
Başla. Zıpla zıpla.
Berabere.
Dön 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 dön. Arkadaşlar Sude pek önde gidiyor. Arkadaşlar burada Buse önde geldi ama Buse kaybetti çünkü koşarak geldi.
Evet, ben kazandım, ben kazandım.
Ya görmedik sanmayın Buse'nin koşmadığını. Çakal ben size dedim mi? Değil mi arkadaşlar, bu sinsi, sinsi bak, sinsi tilki.
Evet, şimdi Zeynep'le ben yapacağım.
Evet. Buse say.
1, başla.
Zıpla zıpla. Arkadaşlar Zeynep koşuyor. Bu turun kazananı da Sude İpek oluyor çünkü Zeynep koşarak geldi.
Ben de koş.
Evet, uçan tekmeyle geldi. Pek benzemese de.
Sıra Buse'yle bir.
Şimdi oyunu biraz daha zorlaştırıyoruz. Bu sefer hem nefesini tutarak hem de koşarak hem de zıplayarak.
Oo.
İlk yarışmacılar maskeleri açın.
Bir dakika ben.
Zeynep'le ben mi yapacağım? Hem koşarım hem nefes.
Evet, nefesler tutulsun.
Evet.
Bu say.
Başla.
Arkadaşlar onların nefes verip vermediğini duymam lazım. Arkadaşlar durun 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 durun. Bu turun kazananı Zeynep İpek oluyor çünkü Sude yolda nefes verdi ve aldı.
Nefes verip.
Şimdi sırada Zeynep ve Buse. Sude say.
Başlayayım. Hadi hadi. O da nefesi tutmuyor.
Arkadaşlar ama burada hilecilik var. Zeynep dur. Zeynep dur arkadaşlar, Zeynep gidiyor. Zeynep aldı başını gidiyor.
Arkadaşlar bu Arkadaşlar.
Zeynep dur. Zeynep zaten, Zeynep kazandı çünkü Buse orada hem nefes aldı hem verdi. Bizi dinlemedi.
Hem de böyle.
Ama burası çok acıyor. Benim de şuram ağrıyor.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geliyoruz. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.